Şimdi belki bütün bunlara cevap verebiliriz ama biz belki de tarihinde ilk defa Diyanet İşleri Başkanlığı bütün 100 binin civarında din gönüllüsüyle, müftüsüyle, vaiziyle, imamıyla bir haftadır can evimizden vurulduk. Tarihinde çok ağır hakaretler yapıldı, ağır iftiralar yapıldı. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu seviyede bir yıpratma, bir itibarsızlaştırma hiç olmadı. Bu öyle bir haber ki, bu öyle bir itibarsızlaştırma kampanyası ki, bu Diyaneti, başkanını, hocaları, imamları toplumun yüzüne bakmaktan bile alıkoyan bir iftiradır bu. Bizi bütün babalarımıza, bütün kızlarımıza, bütün annelerimize, bütün ailelerimize mahcup etmeyi hedefleyen bir iftiradır bu. Doğrusu ben konuşmadım, ilk defa konuşuyorum.
Bu fetva meselesine konuşmadınız.
İlk defa konuşuyorum çünkü tekzibi yayınladık, soruşturmayı başlattık. TİP görevlilerini göreve davet ettim ama o günden bugüne konuşmadım. Ama her şeyi içime akıttığımı, bütün arkadaşlarımızın burada nasıl bir üzüntü duyduğunu, Türkiye'nin en ücra köşesinde bu toplumun düğününde, cenazesinde, sevincinde, üzüntüsünde onlarla beraber olan her hocamızın, her din gönüllüsünün nasıl bir üzüntü duyduğunu ben size anlatamam. Bu bir haber değildir. Bu İslamofobik nefret içeren gayri ahlaki bir haber mühendisliğidir. Öncelikle bunun altını çiziyorum. Bütün gazeteci dostlarım lütfen beni dinlesinler. Bu bir haber değildir. Bu İslamofobik nefret içeren gayri ahlaki bir haber mühendisliğidir. Çünkü evet, yani yüz binlerce haber bu benim toplum huzurunda telaffuz etmekten haya ettiğim bu haber yüz binlerce yerde yer aldı ve yanına da benim sarıklı cübbem yerleştirildi. Ben buna üzülmedim. Ama bu haber İngilizceye çevrildi. Vatikan'ın yanı başında İtalya'nın en büyük gazetesine manşet yapıldı.
Bu haber bizatihi bu topraklarda bu milletin sadakasıyla kurulan bir haber ajansı tarafından Arapçaya çevrildi ve Arap dünyasına servisi yapıldı. Diyanet aile içinde şunu şunu caiz görüyor diye başlık kullanıldı ve haberleştirildi. Ben buradan bütün halkımıza şunu sormak istiyorum. Beni üzen şahsımla ilgili şeyler değil. Beni iki şey üzdü. Birincisi, ben aklını ve ahlakını yitirmiş hiçbir insanın söyleyemeyeceği bir cümleyi hiçbir vatandaşımızın Diyanete isnat edebileceğine ihtimal vermedim. Onun için konuşmadım ve geciktim. Çünkü sıradan aklını ve ahlakını yitirmiş hiçbir insan İslam dini efendim aile içinde şunu caiz görüyor demez.